Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber şuna devam ediyoruz. Bunu devam etmek için önce bunu koymasanız da olur. Şöyle bir şey yapmanız lazım. Bu on, şu uzun şey. Şuralar yirmi, şuralar ona. ona yirmilik santimetrelik yapın. Bu aşağıdakiler de ona onluk işte. Böyle bir şey alacak olacak işte. Yapıştıracağız. Sonra şöylemesine bir delik açacağız. Ama bunu bunu böyle yapıştırmadan önce buraya bir delik daha açacağız. Bu delikler hareketi kazandıracak. Bu neydi? O videoyu izlemeyenler için söylüyorum. Bu direksiyon, karton direksiyon, araba direksiyonu, yani oyunlar için çok güzel bir şey. Yani ben bunu bayağı kullanırım evde. Annemin telefonundan yapıyorum. Çünkü tabletim ağır geliyor böyle şeylere. Şöyle koyacağız ve çevireceğiz. Bak. Bildiğin böyle koyup çevireceğiz ama ama o kadar da kolay değil. Zaten bu video bununla bitecek sanıyorsanız düşünmeyin. Daha on sekiz on dokuz dakikamız var.
Can aradı seni.
Telefondan şey yapamıyorum.
Neler neler yapacağız ki? E, çok da bir şey yapmayacağız zaten.
Yetişemedim, Can aradı.
La bir susun. <laughs> Neyse bu bunun kurulmasını beklerken <laughs> yapacak bir şey yok. <laughs> Hadi. Ah. Allah, kameraya vurdu. Durmuyor. Ah. Şurası biraz delik ya. Tamam. Düzelmiştir inşallah. Allah. Kamera olan kameraya oluyor. Ya kucağıma da geliyor. Oh! Allah.
Bence kurumuştur. Çünkü Japon yapıştırıcısıyla yaptık. Şimdi buna hareket özelliği kazandırmak için bir pile ihtiyacımız. Pilin bir ucunu böyle geçireceğiz. Tabi ters geçireceğiz. Bir ucunu da ıı, şu direksiyona takacağız. Şöyle takacağım, böyle koruyacak. Ee, sonra da bunu şeye takacağım ve sizinle heyecan dorukta olacak. Şimdi bunun böyle kuruması lazım işte. Öyle. Bu da Japon yapıştırıcısı. Bu da kesimler için bir bıçak. Bekliyoruz. Bence iyice kurudu. Şimdi bu yaptığımız şeyi böyle koyuyoruz. Sonra da bu pil, bu pili bu delikten geçiriyoruz. Bir dakika. Bunun düz durması lazım. Düşmemesi lazım. Onu ayarlayıp geliyorum. Ee, bir dakika. Bunun normalde şöyle dönecek. Ama düz, düz durmuyor işte. Bekleyin. Allah. Lan videoya, videonun duraklığına başlattım. Düştü ya. Abi bunun şöyle yapsam. Heh. Evet, karşınızda böyle oldu. Elime de Japon yapıştırıcısı geldi ya. Öbür ellerime de salıyor bildiğin. Bekleyin. Evet, şu anda oyuna girdik. Bakın. Oyuna başladık. Şu tek elimle deneyeceğim ki siz rahatça görün diye. Hatta dur, ben kameranın arkasına geçeyim. Zamana karşı olsun oyun modumuz. Ç- çölde olsun. Vay. Vay. Bayağı kayıyor. Çok iyi oldu. Çok iyi lan. Bir dakika. Annem olmaz diye iddia etmişti. Bakayım. Videoyu durdurup da ona bir göstereyim bunu. İşte bunlar da mükemmel şeyler. Bu, bu da takılıp ta- çıkartılabiliyor ha. Çok iyi.
Taktım. Dönüyor. Abi çok iyi ya. Ben bununla bir saat oynarım videodan sonra. Neyse bu, bunu birbirinden ay- ayırıp e, üste koyuyorum. Ondan sonra öbür karton eşyamıza geçiyorum efendim. Bir dakika. Üstte çok fazla şey var da. Bunların, bunların yeri özel. Tamam. Bunu da böyle koyarsak güzel. Uh. Şimdi bu fikri Nike, Mike, Adidas falan filan ünlü markalar görürse havada kapar bana, ona göre. Fikri söylüyorum. Kartondan terlik. Al iki çift terliğini fırla, fırlat. Bu arada bir terliğim Galatasaraylı. <laughs> En sevdiğim takım. Karton almayı unuttum, evet. Bu da büyük bir zeka gerektirir. <clears throat> İki çift şeyini al. Fırlat kartonun üstüne. Bekle. Şimdi bunun kalıbını çizeceğiz. Sonra da kırt kırt keseceğiz. Şimdi şöyle koyun ve şeklini çizin. Bu şekilde tabanlar oluşacak. Böyle çizmesi zor olur. O yüzden hızlı bir şekilde yapıyorum. Evet. Şöyle. Allah. Kamera gitti. Şöyle çizdik. Bir sürü hatam var. Evet. Ama şey bittiğinde bu çizim hataları asla gözükmeyecek. Görüyorsunuz değil mi? Şimdi bunu kırt kırt kesmeye. Evet, bunu keserken size bir şey söyleyeceğim. Şimdi benim dayım milletvekili adayı. Ona oy vermeyi unutmayın. Eh. Kesmesi de zor. Güzel. Bu uzun süreceği için sizi bekletmiyorum. Ama aday olun, bana abone olun, like atın, bildirimleri açın. Bunların hepsini yap. Tamam mı? Bir ayağın tabanı oluştu bile. Bu şekilde tabanlarımız oldu.
Şimdi buna bekleyin. Kesim işlemi eğlenceli de terletti be. Uh. Şimdi böyle böyle yapacağız. Tabii bu küçük olmuş. Doğaldır. Hatalar. Aslında direkt böyle de yapabiliriz ha. Aynen lan. Öyle etrafı sarmaya ne gerek var ki? Böyle de bir karton terlik olur. Şimdi şu tarafı şöyle ne kadar geliyorsa keseyim. Çıkıyorsa. Bunu böyle yapacağız. La ben videoyu açık mı bıraktım? Pardon. <laughs> Dur. Bir tanesi oldu. Şöyle. Öbürüne de aynısını yapacağız. Yani çok bir şey yok. Bundan sonra zaten o videoyu bitiririz. Devamını istiyorsanız şey yapın çünkü aklımda daha neler neler var. Evet. Sonuç bu. İsteyenler dur göstereyim. Allah. Allah. Ayağım ayağıma takıldı. <laughs> Yapışkan çıkıyordu.
Çok havalı ya. Şimdi bütün markalar kıskanacak. İyi izleyin. O zaman videomuz burada bitsin mi? Burada yaptığımız, bu videoda yaptığımız ve öğrendiğimiz çok şey var mıydı? Yoktu. Üç tane şey öğrendik ya. Kartondan bir şey yapıldığını ve bir tane direksiyon ve terlik. Başka ne öğrendik? Şimdi ben azıcık o araba oyununu oynayacağım. Videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın. Bay bay. Woo!